E, ile ilgili bir ibare geçti. Hani doldun mu diye geçti ya.
Hı hı.
Kişinin tabiatının cehenneminden bahsediyor. Yani o cehenneme hitap var sanki. Buradaki tabiatın cehennemi doldun mu ifadesinden ne anlaşılır?
Burada insana doldun mu diye sorulunca o da daha var mı diye sorar. Kastedilen tabiatının cehennemidir. Tabiatından kaynaklı arzuları. İnsanın arzusu bitmez. Dünyada arzusu bitmez. Yaratılışından kaynaklı, yani tabiat unsuru yaratılışından dolayı arzuları insanın bitmez. Bu manada ne kadar verirsen ver daha da ister. Ne kadar doymaz.
Doymaz yani. Doymaz yani.
Arzu bakımından arzusuna ulaşma gayesi bu bağlamda insan doymaz. Hep daha fazlasını talep eder. Arzusuna hep ulaşmak ister ve daha fazlasını. Arzuda bir doyumsuzluk vardır.
Bu da tabiatın cehennemi olur.
Bu da tabiatın cehennemi olmuş oluyor. En nihayetinde devamında dedi ki, onu da dedi, yani bu tabiatının cehenneminden insanı da koruyan nedir dedi? Hakkın şeriatı korur dedi. Yani o şeriata uyarsa işte o arzusuna uymamış olur. Arzusuna uyarak da Allah'ın rızasına muhalif işlere yönelmemiş olur. Oraya kendini sınırlamış olur. Sınır koymuş olur. Allah'ın şeriatının getirdiği sınırla o da o sınırı muhafaza etmiş olur ki arzusuna uymamış olur. Tabiatının cehennemine de yönelmemiş olur. Kastettiği budur. Evet.
Bu arzusunun sonsuz istekli olması ruhu yüzünden mi, nefsi yüzünden mi yoksa ahiret için yaratıldığı sebebiyle mi? Kişinin.
Nefs, nefs cihetiyle bu arzu, heva, hevese uymak ve talep etmek nefs cihetiyle. Nefs doyumsuzdur çünkü. Nefste bu manada bir doyumsuzluk vardır. Onun için nefs mücadelesi yapılır. Nefs terbiyesi, tezkiyesi bunun içindir. Yani o doyumsuz olan, tabiatından kaynaklanan doyumsuz olan arzularını Allah'ın rızası istikametinde sınırlandırmak için nefis terbiyesi yapılır.
Ruh cihetinden ruhun da bir doyumsuzluğu yok mudur?
Ruhun doyumsuzluğu ilim cihetinden olur. Yani Allah'ın rızasına muhalif alanlarda olmaz. Ee, Allah'ı bilmek konusunda olur. Onu zevk etmek. Müşahedede olur, mükaşefede olur. Bu doyumsuzluk ruhta, evet, bu ilim cihetinden de bir doyumsuzluk var. Hatta İbn Arabi Hazretleri şunu ifade ediyor. Hakikat ilimlerini elde etmek deniz suyu içmeye benzer. İçtikçe içmek istersin. İşte bu da bir doyumsuzluk. İçtikçe içmek istersin. Sürekli daha fazlasını, daha fazlasını. Bu da e, ruhun hakikati cihetiyle Allah'a yaklaşmak arzusundan kaynaklanan. Aslında burada arzu dediğimiz zaman arzuyu da e, ikiye de ayırmak lazım. Yani Allah'ın emri muhalifinde kullanılan arzu, bir de Allah'ı tanımak yolunda kullanılan arzu. İşin hakikatinde arzu, insanda açığa çıkan arzu da Hakk'ın insana yerleştirmiş olduğu külli iradenin yansımasıdır.
İşin hakikatinde de arzu da budur.
Her şeyi elde etmek istiyor.
Evet. Külli iradenin yansımasıdır arzu. Külli irade o kulun hakkında murat neyse arzu da o tarafa yönlendirecek o kulu işte. Tabii.
Arzu olmazsa hiçbir şey olmaz.
Arzu olmasa bir şey olmaz.